Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Nice hizmetlere Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Böyle bir fotoğraf alalım mı? Bugün Ebul Vefa İnsanı Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak Haliliye ilçemizin açılışını yapmış bulunmaktayız. Yaklaşık 4 yıldır Şanlıurfa'da 1000 ailemizle faaliyet gösterdiğimiz Ebul Vefa Derneği ile gerek Eyyübiye ilçemizde olsun, genel merkezimizde olsun ve şu anda burada Haliliye ilçemizde hayallerin sesi olarak kadın kollarımızı kurmuş bulunmaktayız. İnşallah hizmetimiz devam edecek. Şu an burada Haliliye ilçemizi açılışını yapacağız. Burada da yetimlere ve kimsesizlerin sesi olmak için mazlumlara yardımlarımızı, çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Burada kadın kollarımız Merve Ceylan Başkanımıza ve Mehmet Bilgi abimize yetki belgesini verdik. İnşallah hayallerin sesi olarak Ebul Vefa Derneği Haliliye ilçesinde hizmet edecekler. Biz de inanıyoruz ki gerçekten yetimlerin sesi olmaya, mazlumların sesi olmak için ellerinden geldiği mücadeleyi verdiler ve vermeye de devam edecekler. Allah kendilerinden razı olsun. Ebul Vefa Derneği Ramazan ayı derneği değildir. Yılın 12 ayı sahada. Elimizden geldiği kadarıyla yetimlere, ihtiyaç sahiplerine yetişmeye çalışıyoruz. Ve inşallah da yetişmeye çalışacağız. Mücadelemiz devam edecek. Yaklaşık 4 yıldır Şanlıurfa'da gerçekten ciddi bir çalışma yaptık. Aş evimizle, ailelerimizle, günlük 500 ailemize orada sıcak yemek dağıtımı yapıyoruz. İnşallah çalışmalarımız devam edecek. Tabii sizlerin desteğiyle vakfımız daha güçlü oluyor, daha büyük oluyor. Rabbim sizlerden razı olsun. Cenab-ı Allah yaptığınız ve yapacağınız yardımları dergah izzetinde kabul etsin. Mehmet Vanlı abimizden, Müslüm Altun abimizden de Allah razı olsun. Gerçekten her zaman yanımızda oldular ve şu an Haliliye ilçemizi Merve Ceylan Başkanımıza teslim ediyoruz. İnşallah layığıyla bu kutlu davada, bu kutlu yolculuğu yerine getireceğine inanıyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Emeklerinize sağlık, ayaklarınıza sağlık inşallah.
Herkese merhaba. Bugün Ebul Vefa Derneği'nin kadın kollarını kurmuş bulunmaktayız. Ebul Vefa Derneği ve Hayallerin Sesi'nin ortak noktası her zaman insanlara faydalı olmak, yararlı olmaktı. Biz de beraber bu yılımızı, ikinci yılımızı Ebul Vefa Derneği ile taçlandırmış bulunmaktayız. Niyetler ve ameller aynı. Hepimizin cebine giren bir şey yok. Cebimize sadece giren mutluluk, insanların mutluluğu, insanların huzuru. Onların mutluluğuyla mutlu oluyoruz. Eminim Ebul Vefa Derneği ile daha da güzel yollar kat edeceğiz. Şimdiden buradan ekip arkadaşlarıma teşekkür ederim. İyi ki böyle bir yola çıktık.
Ebu Vefa hayallerin sesi. Ebul Vefa hayallerin sesi.